Günaydın arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Uzun zamandır maalesef video paylaşamıyordum. Bugünden itibaren tekrardan video paylaşımlarına başladım. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Kızım menemen istedi. Çayımı demledim güzelce. Menemenimin soğanlarını kavuracağım. Konserve yapmıştım. Domates konservesi menemenlik. Onu kullanacağım. Kızım onu çok sevdi. Anne varsa dün yapmıştım. Bugün yine istedi. Anne varsa lütfen yapar mısın dedi. Ben de tamam dedim. <laughs> Oğlum geldi yanıma şu an. Annem. Şimdi ben kahvaltımı hazırlayayım. Daha sonra evi temizleyeceğim. Toz falan alacağım. AVM'ye gitmeyi düşünüyorum. Burada bir tane alışveriş merkezi var küçük. Orada kızım için boyama kitabı falan almak istiyorum. Dışarı çıkamadığı için canı çok sıkılıyor. Üzerine sosu ekleyeceğim. Soğanlar da biraz iri doğramışım. Olsun, biz bizeyiz zaten. Böyle yapmış olduğum biraz menemenlik vardı. Şimdi üzerine ilave edeceğim. Güzelce karıştırayım. Zaten domatesler piştiği için fazla pişmesine gerek yok. Biraz şöyle ısınsın. Üzerine yumurtasını ekleyeceğim.
Ama anneciğim sen.
Şimdi yumurtalarını ilave edeceğim.
Anne!
Efendim anneciğim.
Ben bir şey diyeceğim. Ama ilerleyen videolarımdan bana video olarak yine açacaksın. Ona göre. Yoksa sana kızarım. Kızarım.
Tamam.
Neyma?
Tamam.
Yine açacaksın. Arkadaşlar. Yani yaptığım çabuk sanmıyorum.
Kahvaltımız bitti. Çay kalmıştı, ısıttım. Yanına böyle kekten koydum. Şimdi işlere başlamadan önce biraz enerji depolayayım. <laughs> Ben kendimi öyle avutuyorum. Birazcık kekten yiyeceğim. Çayımla beraber. Daha sonra işlerimi halledeceğim.
Birazdan görüşürüz yine. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. AVM'ye geldim ben. Kızım için biraz boyama, oyuncak tarzı bir şeyler alacağım. Gezeceğim biraz da. Çocukları babasına bıraktım. Eşim gece çalışıyor. Vardiyalı çalıştığı için bu hafta gece de daha vardiyası dönmedi. Şimdi İlim AVM'ye geldim. Benim oturduğum semtte sadece burası var böyle büyük alışveriş tarzı. Yağmur da atıştırıyor. İnşallah ıslanmadan eve dönerim. Şu an kırtasiye reyonundayım. Kızım için böyle boya kalemi aldım. Parmak boya. Böyle de.
9.99.
Tamam. Böyle de boyama kitapları var. Şunları çok sevdim özellikle. Hani iki taraflı şöyle göstereyim size. Bazen kızım şaşırıyor hangi renge boyayacağım diye. Okul öncesi çocuklar içinmiş zaten. Bunlardan aldım 3 tane de. Böyle. Alışverişim devam ediyor. Burası çok büyük bir yer. Bura oyuncak reyonu. Bu tarafta züccaciye var. Üst katı giyim. Ne ararsanız bulabilirsiniz burada. Çok güzel sunum tabakları varmış. Göstereyim size de. Benim çok hoşuma gittiler. Fiyat olarak da uygun. 5 liraymış. Ama porselen değil arkadaşlar. Plastik. Ama görünüşü çok güzel. Burada da kayıklar var. 4,5'muş fiyatı. Kenar biraz kırık ama yüzleri de var arkada. Burada da küçük sosluklar varmış. Tanesi 3 tanesi 5 liraymış. Burada kesme tahtası var. Kaseler. Bu tarafta da sunumluklar var.
Yağdanlıkların olduğu yerdeyim. Sürahiler, kazanlar, kek kalıpları. Bu kahve filcanlarından da varmış burada.
Lütfen 20 yaş altı çocukları dışarı alabilir miyiz?
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Alışverişten geldim. Alelacele yemek hazırlıyorum. Patates kızartacağım. Üzerine de böyle domates sosu hazırlıyorum.
Anne babam gitti.
Tamam anneciğim. Üzerine sarımsaklı yoğurt ilave edeceğim. Yoğurtlu patates kızartması. Bir de çay demleyeceğim. Bugünkü akşam menüm bu. Daha sonra size aldıklarımı gösteririm. Çok güzel şeyler aldım. Bir yandan da çayımı demleyeyim ben. Allah'tan yağmura yakalanmadım. Ben eve girdim. Yağmur iyice arttı, şiddetlendi. Yağdı. Ben fazla ıslanmadım. Oğlum acıkmış. Mama deyip duruyor. Al anneciğim.
Patates kızardı, aldım ocaktan. Domates sosu da hazır. Şimdi domatesleri üzerine ilave edeceğim. Biraz soğuduktan sonra da yoğurdunu ekleyeceğim. Domates sosumun içerisine sarımsakları eklemiştim. Yoğurdun içerisine sarımsak katmayacağım. Evet, biz yemeğimizi yedik. Sofrayı topladım, bulaşıkları yıkadım. Şimdi kızımla aktivite yapıyoruz. Ama sizlere aldıklarımızı da göstermek istedim. Böyle resim defteri almıştım. Kızıma parmak boyası almıştım. 6 renk. Kızım hemen yaptı. Ellerini boyayıp boyayıp yapıştırdı. Çok sevdi boyalarını. Böyle 8'li ikisi oğlum da şu an oyun hamuru aldım. Böyle boyama kitapları aldım kızım için. Şöyle göstereyim.
Bakın.
Tam onu kardeşine ver de ağlamasın anneciğim. Bu da anaokuluna gitmeden önce çocuklar içinmiş. Yani gördüğü rengi aynısını buraya yapıyormuş. Aynı boyuyormuş yani. Geliştiricilik diye aldım.
Bakın arkadaşlar. Bu da benim.
Burada da kalem aldım 12'li. Bunlar hep boya. Boyama kitabı. Şöyle. O dediğim gelişimi için geliştirici boyama kitapları bunlar. Bunlardan aldım. Ondan sonra şöyle kendime diyorum, eve yani. Şunlar çok hoşuma gitti. Bu 5 liraymış. Üzerinde de etiketi var. Yıkarken çıkaracağım şimdi.
Arkadaşlar.
Böyle bir tane sunumluk aldım.
Bakın.
Kahve yanına, kahvaltıda her yerde kullanabileceğim bir ürün. Hoşuma gitti. Gayet de fiyatı da uygundu. 5 liraya aldım. Bu tabaklarım da 5 lira.
Arkadaşlar bakın şunlar.
Böyle sunum için, kahve sunumu, yemek sunumu her şeye uygun olacağını düşünüyorum.
Anne şunu da bakın.
Kızım kitaplarını çok sevdi. Sizlere tekrardan gösteriyor. 2 tane de böyle tabak aldım.
Böyle bir şey var.
Daha sonra gittiğimde 2 tane daha almayı düşünüyorum. 4 kişiyiz evde. Böyle kızıma tayt şeklinde kışlık tayt aldım. Kot pantolona benziyor ama değil.
Anne.
Böyle süsleri var. Kızım böyle süsleri çok sever benim. 2 tane aldım. Bir tane böyle aldım. Daha sonra kendime de fiyatı çok uygun olduğu için bir tane tunik aldım. Evde giyerim diye düşündüm. Şöyle gösterebilir miyim? Efendim anneciğim, efendim. Al oğluşum. Al anne. Şöyle tunik.
Açayım bir dakika. Bunları yıkamadan kesinlikle giyemiyorum da boya oldu mu? Olsa da önemli değil. Yıkanınca geçer. Zaten parmak boyalar çıkıyor biliyorsunuz. Şöyle bir tunik. Başka rengi yoktu. Bir tane kalmıştı bedenime uygun. O yüzden bunu aldım. Bir tane de şöyle tight aldım. Buranın hepsinin toplamına 120 lira, 125 lira mıydı? Öyle bir şey tuttu. O kadar ücret ödedim. Aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben bunları makineye atacağım. Tabaklarımı da yıkayayım. Boyaları falan toplayayım. Oğlum huzursuzlaştı. Duyuyorsunuz sesini. Onun gönlünü bir yapayım. Yine görüşürüz inşallah. Artık saat çok geç oldu. 12'ye yaklaşıyor. Çocukları uyuttum. Eşim işe gitti. Yarın kuru fasulye yapmayı düşünüyorum. O yüzden akşamdan ıslayayım dedim. Bir paket fasulyenin hepsini ıslayacağım. Daha sonra haşlayacağım. Birazını derin dondurucuya kaldıracağım. Şöyle suyunu da ekleyeyim. Sabaha kadar bunlar güzelce yumuşasınlar. Daha sonra haşlayacağım. Yarına fasulye yemeği yapmayı düşünüyorum. Böyle bugünlük videomun burada sonuna geleyim arkadaşlar. Artık ben de yatacağım. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram adresim altta yazıyor olacak. Kendinize iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar bana abone olmayı, destek olmayı sakın unutmayın lütfen. Gönderime de bir like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Tekrardan hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.